Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde bulunan Trabzon şehrinden herkese selam arkadaşlar. Ben Kontra Motovlog kanalıma hoş geldiniz.
What's all the commotion? Get ready for explosion. We rollin'.
Evet dostlar, söylemem gerekiyor ki bu videoda çok eğleneceğiz. Tabii siz başlığı gördünüz, okudunuz, merak ettiniz, videoya girdiniz. Bu ne anlatacakmış şimdi dediniz ve izlemeye başladınız. Öncelikle şöyle başlayalım. Şu anda yola çıktım. Beşikdüzü'ne doğru gidiyorum. Orada hatta bir arkadaşım var. O motor almış. Onunla birlikte gazlayacağız. O gazlamayı ekstra bir videoyla çekeceğim. yirmi beş dakikalık bir yolum var. Bu yolda sizlere birazcık muhabbet edelim. Şimdi gündüz saat gidip gece döneceğim. Şu aynaları bir açalım. O kapalı. Çok sallanıyor bu ya. Şunu bir kollayalım bir saniye. Arkada temiz. Çok sallanıyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Bu kadar sallanmaması lazımdı. Biraz daha sıkalım. Bunun böyle sallanmaması lazım normalde ama neyse. Dur bakalım, bir şey olmaz inşallah. Hafiften şöyle dikleştirelim onu. Tamam, on numara oldu. Arkayı da görebiliyorum. Uzun yolda, yani uzun yol değil aslında ama yine de aynaları açmak her zaman iyidir. Bir muhabbet edeceğiz. Şimdi kafamı arkaya çevirmektense ayna kontrol edelim daha iyi. İnşallah kamera açımız falan iyidir. Değilse de oradan görüntü vereceğim size. Konumuz nasıl ve neden YouTube'a başladım? Şöyle ki ben ilk motorumu aldığımda, N S iki yüz aldığımda zaten böyle YouTube'a başlamak gibi bir hedefim yoktu. Ama şöyle askerdeyken YouTube'da video çeken motorcuları izliyordum ve diyordum ki acaba ben de böyle bir şey çekebilir miyim bir gün diyordum. Acaba ben de bir gün böyle YouTube'da e, sevenlerim olur mu? Beni böyle takip edip izleyenler, video bekleyenler, her hafta acaba niye video yapmadı deyip bana mesaj atanlar olur mu diye düşünüyordum. Oldu da ve çok da mutluyum. İyi ki de varsınız. Instagram'da altmış yedi kişi K'yız. YouTube'da neredeyse dört K olacağız. YouTube Instagram'a göre daha yavaş ilerliyor. YouTube'da abone olmak biraz birazcık daha uğraştırıcı. Kimse girip de YouTube'a pat diye abone olamıyor. İlla üyelik açması gerekiyor. E benim de kitlemin çoğu YouTube hesabı yok. Instagram hesabı zaten açılmadan Instagram'a giriş yapamıyorsun. Şimdi YouTube'a Instagram gibi hesap açmadan YouTube'a giriş yapılmıyor olsaydı herkes hesap açmak zorunda kalacaktı. Ve bu sefer de abone ol tuşuna basınca hesabı aç diye bir gönderi gelmeyecekti. Şu an tüneldeyiz. Birazcık burada hız yapalım mı? Beşinci vites yüz yetmiş üç. İnşallah kamera dayanır.
yüz doksan üç. Hadi lan. yüz doksan dört. Güzel. Kısa mesafede yüz doksan dört gördük. Şimdi konumuza dönelim. Nasıl ve neden YouTuber oldum? Dediğim gibi askerde böyle bir hayalim, hani hayal demeyelim de acaba olur mu diyordum. Yani sizin sayenizde oldu dostlar. Gerçekten iyi ki varsınız. Bu süreç şöyle ilerledi. N S sekiz yüz aldım. Bir gün böyle topluca gazlıyorduk. Onun ağırlığından dolayı ayna kapanıyor. Topluca geziyorduk. Bir tane arkadaşımın çenesinde, kaskın çenesinde kamera var. Dedim kanka bu ne? Dedi kamera. Allah Allah dedim. Ciddi misin dedim. Kamera olduğunu anlamıyormuşum ben. Şaka yapıyorum tabi. Anne dedim bana kanka bunu sat bana dedim. Nasıl kullanılıyor öğret bana dedim. Öğretmedi ama bana sattı. İlk aldığım kamera neydi kamera arkası? Düşünelim bir saniye. A E E diye bir kamera. Hani o kadar kötü çekiyor ki ama o kadar da heyecanlıyım ki kameram oldu diye. Kamera aldım. Mikrofon girişi yok. Telefona kulaklığı takıyordum. O zamanlar Android kullanıyordum. Telefona kulaklığı takıyordum. Mikrofonu kaskın içine yerleştiriyordum. Sonra telefonda ses kaydetme uygulamasıyla sesimi kaydediyordum. Bir yandan da kamerayı açıyordum. İkisini aynı anda açıp şey zamanı denk getirmeye çalışıyordum. Edit programında uğraşmamak için. Edit programı nedir onu bile bilmiyorum. Gittim YouTube'dan baktım, araştırdım. Hani YouTube'a girmek için YouTube'dan araştırma yapmak zorunda kaldım. Bunu şey gibi düşünün. Çok para kazanmak için parayla yatırım yapmanız gerekiyor. Para kazanmak için para harcamanız gerekiyor. Hani bir mal alıp o malı daha fazla fiyata satmak gibi bir şey bu. Hani birazcık benzetme yaptım olduğu kadar. Dostlar yani şöyle araştırma yaptım. Siz de araştırın. Eğer bunu yapmak istiyorsanız araştırmadan, uğraşmadan bir şey yapamazsınız. Kimse gelip de önünüze aha şu kadar abone olacak, aha şu kadar takipçi oldu, aha şu kadar kazancı olacak diye koymaz. Gerçekten uğraşmanız lazım. Çünkü abi kendini düşünmeyeni kimse düşünmez. Neyse konumuzdan sapmayalım. Bunlar daha sonraki videolar konuda olabilir. Şu ışıklarda beklerken siz de o sırada abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Videoyu beğenin, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Instagram'dan da Kontra Motovlog yazıp takip edebilirsiniz. Yani demem o ki dostlar, uğraşacaksınız, emek harcayacaksınız. Konu konuyu inelim çünkü sürekli dağılıyor konu. Önce neden YouTuber olduğumdan bahsedeyim. Ben bunu böyle gerçekten bir hobi olarak başladım. Sonra YouTube'da baktım kazanç var. <laughs> Hiçbir şey kazanamadım. İnanın YouTube'dan tek bir kuruş bile kazanamadım. Çünkü dört bin saati tamamlayamadım. Aha kanıtını ekrana koyuyorum. Hani o dört bin saati tamamlamış olsam belki yine üç beş bir şey kazanırım. Ama kazanamadım ki YouTube'da zaten dört bin abone daha olamadım bile. Ama Instagram'da altmış yedi K olduğum için on üç bin takipçim varken kız arkadaşım hayatıma girdi. Onun sayesinde sürekli e, videolar paylaştığım için onunla birlikte onun sayesinde gerçekten çok takipçi kastım. Yani kendim de bir şeyler yaptım ama onun bana desteği çok önemliydi ve çok güzel geldi. Çok değerli bir destekti bu benim için. Olmazsa belki de e, şu anda kırk K'larda falandık yani. Yani yine bir şeyler yapardım ama altmış yedi K olmamda kız arkadaşımın çok emeği var. O yüzden dostlar böyle birazcık başkasının yaptığı şeylerden daha farklı şeyler yapmak lazım. Bak ben gene konudan saptım. Konuya dönüyorum hemen. Hobi olarak başladım. Kazanç yoktu. Hani hala yok bende. Instagram'da altmış yedi K olduğum için şu ana kadar toplasan İki buçuk yıldır yapıyorum. Bir buçuk yıldır adam akıllı bu işi yapmaya başladım diyelim. Ve bir buçuk yıldır kazandığım para Instagram'dan on beş bin. Harcadığım para ise otuz bin lira aşağı değil. Şu anda GoPro dokuz kullanıyorum. GoPro dokuz Black. Kameranın şu andaki fiyatı on bin liradan aşağı değil. İkinci elleri. Insta üç yüz altmış var. Ee, internetten baktım, bana hediye gelmiş olabilir. Kız arkadaşım hediye etmiş olabilir. Ama internetteki fiyatı on iki bin lira. İkinci elleri. Sana yirmi iki bin lira. E bunun kaskıydı, oydu, buydu, bir dünya yatırım yaptım ben. Bir dünya para harcadım. Güzel çekimli olsun, işte mikrofona ses gelmesin diye rüzgar geçirmeyen kask almaya çalıştım. Gittim Scorpion kaskı aldım. Bayağı uğraştım. Sonra dedim ki ben bu kadar uğraştığım için birazcık kazanmam lazım. Instagram'da e, reklamlara falan girmeye başladım. Reklamlardan üç beş üç beş derken geri geldi. Hani üç beşten kastım. Bir tane story paylaşıyordum, beş yüz lira alıyordum. Bir tane story paylaşıyordum, yedi yüz elli alıyordum. Ne bileyim Trendyol linklere falan paylaştım. Oradan arkadaşlarım o linke tıklayıp da alışveriş yaptı. Hikayemde şu an altmış yedi K takipçim var. Benim hikaye görünümüm max dört bin. Bazen yedi bin sekiz bine çıkıyor. Hikayeden hikaye değişiyor. Yani o yüzden gerçekten düşündüğünüz gibi büyük bir kazanç yok YouTube'da, Instagram'da. Ama şu anlık yok. Biraz daha sabredersem, biraz daha sabrın sonunda biraz kazançlar elde edeceğimi düşünüyorum. Ama hedefimde şu var. O kazançları yine YouTube için harcayacağım. Abi YouTube'da kazandığım para, Instagram'dan kazandığım para farklı bir hesaba aktarılacak ve o hesaptaki para yine YouTube ve Instagram için harcanacak. Nedir? Kamera kırıldıysa kamerası değişecek. Nedir? Kamera eskidiyse yenisi alınacak. Daha kalitelisi alınacak. İkincisi, üçüncüsü alınacak. Farklı açılar alınacak. Gerçi üç yüz altmışı var. Her türlü açıyı karşılıyor. Ama yine de hani dediğim gibi burada kazandığım parayı yine buraya harcayacağım. Bu konuda sizin desteğiniz benim için çok önemli. Şu anda bir kaza sebebi gördüm. Sen orada ne yapıyorsun acaba? Sen neden aşağı düştün? Bunu da bir Bunu da videosunu sıkmak lazım. Gerçi bu ortada ailem var. Müsait bir yerde durduğumda sıkarım onu. Rahat dur. Şu anda takipçilerimle konuşuyorum. Rahat dur. Kızdım ona arkadaşlar. Sakin olun. Bir daha yapmayacak. Konuştum ben onunla. Yani bu sebepten dolayı, bu nedenlerden dolayı hobi deyip girdim. Şimdi biraz da işe çevirdim, biraz da hobiye çevirdim. Ben arkadaşım yanına gazlama gidiyorum. Açıyorum kamerayı, sizle muhabbet ediyorum. Yolda bir olay olduysa onu editleyip size paylaşıyorum. Hani aslında olayım benim bu. Şu yolculukta hem canım sıkılmasın, hem sizle tanışmış oluyorum, hem muhabbet ediyorum. Şu an Beşikdüzü'nde olup da beni bekleyen takipçilerim var. Sağ olsunlar. Hani şu an bekliyorlar beni. Yanımda sticker olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Sticker götürüyorum bunlara. Bunlar beni mutlu ediyor. Gerçekten YouTube'a girme nedenimi şöyle kısaca tek bir kelimeyle özetleyebilirim. Mutluluk abi. YouTube bana mutluluk veriyor. Sizler bana mutluluk veriyorsunuz. Gerçekten sizlerle böyle zamanımı geçirmek, işte sizler için video çekmek, sizler için o videoyu editlemek, sizler için vakit yaratmak gerçekten beni mutlu ediyor. Yorumlarınız, düşünceleriniz, beğenileriniz, bana Instagram'dan yazdığınız bütün güzel şeyler, olumsuz şeyler bile çok mutlu ediyor beni, biliyor musun? Bir tanesi geçen bana şey yazmış. Ya sen ne biçim YouTuber'sın, ne biçim Instagram'da Videolar çekiyorsun, hiç tekrar yapmıyorsun, onu yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun. Çocuğun profiline girdim. Yanlış anlamayın, özür dilerim. Asla kimseyi küçümsemiyorum. Ama bana bu kadar küçümser hakaretlerde bulunup profilinde düz fotoğraf olup hiçbir şekilde motorla alakası olmayan bir genç arkadaşım gelmiş benim motorumu onusuma busuma laf ediyor. Yani kusura bakma da buyur, yapabiliyorsan sen daha iyisini yap. Yani ben burada çok iyi olmak için uğraşmıyorum. Azıcık iyi olayım, orta seviyede iyi olayım ve sizlerle birlikte zaman geçirelim. Yani şu hayatta ben zaman geçirmekten daha mantıklı hiçbir şey bulmuyorum. Bir zamanı ne kadar mantıklı ve iyi geçirirseniz o kadar daha iyi olur. Ben buraya kaçırmam abi. Aa kaçtı ya. Şundan dolayı sağa geçti. Dedim belki iki tırın arasından geçeriz ama yemedi. Şimdi bir büzüğümü açıp kaskımın içindeki buff'ı düzeltiyorum. Bu çok sallanıyor, benim buna bir şey yapmam lazım. Bunun aparatlarını siparişini vereceğim de hani iki buçuk üç bin T L falan atıyor. O da Amazon'dan verdiğim halde. Hani yurt dışından geldiği halde yine pahalı aparatları Türkiye'den almaya çalışsam dört beş binden aşağı değil. Neyse şimdi nedenini söylediğimize göre hani mutluluk için ben bu YouTube'u yapıyorum abi. Şimdi sırada nasıl nasıl yapıyorum? Buna gelelim. Dostlar, YouTube hesabını açtım. Bunları YouTube'da araştırıp bakabilirsiniz. Ben bunların detaylarını size veremeyeceğim. Çünkü ben iki bin on dört yılında açtım bu YouTube hesabını. Sırf millete abone olabilmek için, millete videoları izleyebilmek için falan filan. on yedi Temmuz'du galiba açtığım zaman. Tam hatırlamıyorum. on yedi Temmuz iki bin on dört olması lazım. Tamam, bebeğim lan o zaman. Bebe. Bildiğin bebe yani. O yüzden YouTube hesabını açıyorsunuz önce. Ardından çok güzel bir şekilde planlıyorsunuz her şeyi. Plansız hareket ederseniz afallayabilirsiniz. Planlı hareket ederseniz de planlamazsa enerji düşebilir. O yüzden bunun ortası bulmanız lazım. Hani ben şimdi bugün Beşiktaş'a giderken böyle video çekeceğim diye planladım. Ama yolda ekstra bir şey oldu. Doğaçlama yaptım ve bu bana bir artı bir video oldu. Şu anda felaket rüzgar esiyor mesela. Önümdeki araç neredeyse az önce beni geçti. Ve ben yüz kırkta falan gidiyorum şu anda. İnşallah yolda radar falan bir şeye denk gelmeyiz de. Hiç ceza yemeği kaldıracak halde değilim şu anda. Neyse konumuza dönüyorum tekrardan. Kaskımızı bir düzeltelim. Şimdi dostlar kameramızı kontrol edelim. Açık, o açık, tamam. Dubalar gördüğün gibi direkt gaz kestim. Çünkü ileride çalışma var. Gerçi ben dubalardan birazcık çevirmeden dolayı korkuyorum ama genel olarak dikkatli olmak lazım. Arkamdaki araç sürekli dinme dinme geliyor. Aynada kolluyorum onu sürekli. Tamam neyse. Çok da önemli değil. Zaten yetişemez bize. Dostlar profil fotoğrafınızı ayarlıyorsunuz. Kapak fotoğrafınızı ayarlıyorsunuz. Aynı profil fotoğrafını Instagram'a koyuyorsunuz ve not defterini açıp ne tür planlı içerikler yapabilirim onu düşünüp onları yazmaya başlıyorsunuz. Benim şu anda not defterimde bir dünya bağlantı linkleri var. Dünya Reels videoları var. Bir dünya YouTube'a çekebileceğim içerikler var. Hani ben buna bir güzel bir şekilde listeledim. Ve o listeyi yavaş yavaş uygulamaya çalışıyorum. Evet biraz gecikmeli geliyor. Evet editler birazcık uğraştırıyor beni, yoruyor. Ama alışıyorum. Edit demişken de edit yapmak gerçekten zahmetli bir iş. Gerçekten o edit insanı yoruyor. Aslında e, ben birazcık detayına girdiğim için yoruluyorum. Normalde çok önemsemesem, detayına girmesem bu kadar yorulacağımı düşünmüyorum. Buradan bir geçelim.
Bir saniye dostlar, şu kamerayı tekrar bir kontrol edeyim. Tamam. Ona benim bir ayar yapmam lazım. Bir ara seninle ilgileneceğim. Akıllı ol lan. Sakın düşme. Çok pahalısın sen. Bir de hediyesi. Pahalılığını geçtim. Bir şekilde parasını ver, yine alırım. Ama hediyesin sen. Lütfen sakın düşme. Bir virajımız daha var. Tamam. Bunu da bitirdiğimize göre devam edeceğim dostlar. Aşırı derecede rüzgar şu an çarpmaya başladı. Bir saniye bir kendime geleyim. Ne diyordum ben en son? Unuttum lafımı ya. Şimdi bul bulabilirsen az önce ne konuşuyordum? Ne konuşuyordum ben? Düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum. Ha en son işte şey diyordum. Not defterinde bir dünya videom var. Editleme muhabbetine bahsediyordum. Ben detaylara girdiğim için beni yoruyor. Çünkü dostlar ben bir videoyu editlerken gerçekten akşam e, saat on buçukta işten çıkıyorum. on birde evde oluyorum. En geç birde uyumuş oluyorum. Çünkü sabah kalkıp bir de işe gidiyorum. O arada yarım saat kırk dakika bir edit programına bakıyorum. Yapacağım şeyi yapıyorum ve çıkıyorum edit programından. E, böyle kısa bir süre baktığım için de bir dahakine tekrardan edit programına girdiğimde en son ne yaptım diye tekrar kontrol etmek zorunda kalıyorum. E, bir süre yine zaman kayboluyor. Hani zamanım olmadığı için bu benim için yorucu oluyor. Normalde bugün izinliyim. Bugün video çekmeyecek olsam o editi bit editlerin hepsini bitiririm. Şu an bir tane YouTube'a video paylaştım hatta. Bugün paylaşacağım daha doğrusu. YouTube'da gizli bir şekilde duruyor. Onun açıklamalarını falan yazıp YouTube'a paylaşacağım. Ama dostlar hani bir de şöyle bir şey yapıyorum ben. Videoyu editledim. Hazır olduğunu düşünüyorum. Ekran paylaşım yapıyorum ve kız arkadaşıma izletiyorum. Bir de o izliyor. Onunla birlikte bir de ben izliyorum. Kırmızı yandı. Duralım. Şöyle hafif solda duralım da arkadan gelenler bizi ezmesinler. Ha, ben izliyorum. Ona izletiyorum. Tekrar tekrar izliyoruz ki e, ekstra ne ekleyebiliriz? İşte caps ekleyelim. Komik olsun. Komik sahneler ekleyelim. İşte ne bileyim eğlenceli olsun video diye. Baştan sonuna kadar tekrar tekrar kontrol ediyoruz. Ve kontrol etmek de farklı bir zaman kaybı. Farklı bir yorucu oluyor. E ben o videoyu üç kere izliyorum. Üçüncüsünde sıkılmıyorsam dördüncüsünde de izliyorum. Dördüncüsünde sıkılmıyorsam o videoyu kesinlikle paylaşıyorum. Sıkıldığım yerleri değiştiriyorum sürekli. E bunlar da yorucu oluyor. Hani sizlere en iyisini sunmaya çalışırken yoruluyorum. Gerçekten yoruluyorum. Ama değiyor. Sizin yaptığınız yorumlar, beğeniler ve o izleme sayıları beni mutlu ediyor. O yüzden dostlar abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumları düşünceleri paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açın, videolarda ekstra bir olsun. Instagram'dan Kontra Motovlog yazıp takip edebilirsiniz dostlar. Sizleri çok seviyorum. Bunu asla unutmayın. Ee, bazen umudum çok düşüyor. Bazen hevesim çok kırılıyor. Bir tane video editliyorum, o kadar uğraşıyorum, paylaşıyorum. İzlenmiyor. İşte on bin izleniyor. Ama hiç uğraşmadım. İşte ne bileyim yolda giderken bir tane gelin arabası gördüm. Evlenmeyin, evlenip falan gideceğinize. Oğlum evlenmeyin lan, evlenmeyin. Evlenmeyin. Evlenip balayına gideceğinize R yirmi beş alayın, alayına gidin. R yirmi beş alın alayına gidin dedim ve video izlendi. Ben de çok şaşırdım. beş milyon izlendi. Hani böyle beklemedik videolar izleniyor ama bekledik videolar izlenmiyor ya. Bunlar böyle bazen modumu düşürüyor ama bir yandan da motive ediyor izlenen video. O yüzden dostlar hani çok kasmamak lazım.
Akışını bırakmak lazım. Sizler de eğer böyle video çekmeye falan başlarsanız kesinlikle kasmayın. Kendinizi bunaltmayın. Aman neden izlenmiyor, ama neden olmuyor. Sakın ama sakın para verip reklam yapmayın. İşte YouTube'da bazen görüyorum e, parasını verip video reklam yapıyorlar. Evet, artısı var mı var ama eksisi de var benim gözümde. Hani emeğinizle bu işi yapmak varken neden paranıza rezil olasınız ki? Başka YouTube'a nasıl başladım, nasıl başlanır gibi başka söyleyebileceğim bir şey var mı bilmiyorum dostlar, aklıma gelmiyor şu anda. Felaket rüzgar var. Dostlar ben şimdi videoyu burada bitireyim. İçerisinde gezdiğim, gazladığım videoyu da ekstra olarak paylaşmayı düşünüyorum. Daha detaylı bir şekilde bunları canlı yayınlarda konuşacağız, farklı videolarda konuşacağız. Detaylar istiyorsanız hangi detayları istediğiniz yorumlarda bana belirtin. Ben de sizlere orada bu görünürdük tırsmaya başlıyorum. Ben de sizlere daha detaylı videolar çekeyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka büyük bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda düşünceleri paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kontra'dan herkese selam söyleyin.
What's all the commotion? Get ready for explosion. We poppin'.